Akciğer kanseri tanısı alanlar ve tedaviye aktif olarak devam edenler bu süreçle ilgili biraz daha endişeli. Biz de size bu konuyla ilgili sorularımızı yönetmek istedik.
Doğru.
Bu endişede başta onu sorayım. Bu endişe yersiz bir endişe mi? Siz de katılıyor musunuz? Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki akciğer kanserli hastalar için biraz daha özel bir durum söz konusu ki bu da görüntülemelerde özellikle akciğerdeki bulgularda gerek tedavi yan etkileri, gerek hastalıkla ilgili veya süreçte geçirecekleri bir zatürre durumu ile ilgili bir COVID'le karışma veya COVID'e atlama gibi durumlar açısından tabii insanlar çok tedirgin.
Evet. Hı hı.
Sadece hastalarımız değil, hekimler de bu yönde tedirginlik yaşadı.
Hı hı.
Dolayısıyla akciğer kanserinin özellikle süreçte bu testlerle tanı konulamayan hastalara biliyorsunuz ki testlerin güvenilirliği aslında çok yüksek olmadı. %40 ila 60 oranda değişti.
Hı hı. Hı hı.
Ve tomografi yapabilmemiz sayesinde daha çok akciğer bulgularıyla ve klinik bulgularla tanılar koyduk.
Hı hı.
Türkiye'de bence başarının büyük olması, hekimlerin çok kısa sürede adapte olmasında en önemli nedenlerinden birisi buydu.
Hı hı. Hı hı.
Tabii akciğer kanserli hastalar böyle bir durumda düşünün, güvenli tanı testi yok, radyolojik görüntülemelerle ağırlıklı tanı konuluyor.
Hı hı.
Akciğer kanserisiniz, tabii ki bu kaygı verici. Ancak bundan çok da kaygı duymasınlar.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'de hekim iletişimlerimiz çok güçlü. Bugün uluslararası rehberlere baktığınızda akciğer kanserinde bulguyu nasıl ayırırsınız? Multidisipliner takım ile ayırırsınız denir hep. Peki multidisipliner takım dediğimiz gibi içinde radyoloğun olduğu, içinde klinisyenin, enfeksiyon hastalıklarının, göğüs hastalıkları doktorun olduğu dörtlü, beşli gruplar beraber kafa yoruyoruz.
Evet. Hı hı.
Bir hasta radyoterapi almış, kemoterapi almışsa bu bir toksite olasılığı var mı? Onkolog görüşünü söylüyor, radyasyon onkoloğu görüşünü söylüyor. Göğüs hastalıkları, yine enfeksiyon hastalıkları bize destek oluyor ki bunlar da bu hekimler de gerçekten desteğe çok açık oldular bu süreçte.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bunların hepsini yine radyologlar, nükleer tıp uzmanları görüntülemede. Bakın neredeyse saydığım 6-7 hekimi bir arada saydım. Bir hasta için gerek klinik bulgular, laboratuvar testleri, radyolojik görüntülemeler hepsini üstüne koyduğumuzda yanılma oranımız neredeyse çok aza iniyor.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla hastalarımız bu yönden çok tedirgin olmamaları gerekir. Hani bu durum karışır mı? Tabii şimdi de ikinci kısmı var ki biz akciğer kanseriyiz, ek bir riskimiz var mı? Doğal olarak tabii ki Kanser tanısı içinde olmamız, aldığımız tedavilerin getirdiği özellikle kemoterapi gruplarında bir miktar vücudun savunma sisteminin zayıflamış olması, ki biz bu süreçte hekimler olarak o savunma sistemini yukarıda tutacak önlemleri aldık açıkçası.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hastalarımızı güvenli periyotta tuttuk ama ne olursa olsun bu tedavileri almak düşük de olsa bir risk, ilave bir risk getiriyor.
Hı hı.
Kanser olduğumuz için kliniklere gidip gelmeliyiz. Tabii ki bu da bir risk getiriyor.
Hı hı. Evet.
Ama tüm bunları çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum.